Baca kekten yedik. Toplanma noktasına doğru gidecektik. Metroya doğru yürüyorduk. Tesadüf eseri Türk milli takımının kaldığı otelin <laughs> önüne gelmiş olduk. Burada da bekleyen taraftarlarımız var. Ya buçukta falan çıkma ihtimalleri varmış. Tam da buçuk saat. Şansımıza nasip, bakalım belki onları da görebiliriz.
Oh, thank you very much.
Başarılar beyler. Hadi vurduğunuz gol olsun hadi. Hadi bizim için oynayın. Başarılar diliyoruz hadi.
Sizinle gurur duyuyoruz. Hani Kenan nerede?
Kenan nerede?
Kenan diye bağırıyorlar ya.
Yeni çocuk Deniz bu. Deniz bravo Deniz.
Kenan nerede? Ben Kenan'ı görmedim.
Belki onlar, bak o daha gelecek mi?
Az sonuçlar sonra çıkar ha.
Kenan gel, Kenan gel.
Kenan, Kenan. Bir resim, bir resim çekin. Kenan gel bir resim çekin.
Kaptan buraya, kaptan. Kaptan. Kaptan gel buraya kaptan.
Gelin.
Hakan buraya gel lütfen Hakan.
Affedersiniz. Affedersiniz.
Otobüsün önünde teknik direktörümüz Mançella. En azından <laughs> görebildik. Ön tarafta durduk. Görebildik çok şükür. Ne diyelim? Otobüsün içi görülüyor mu bilmiyorum. Hayır, hiçbir şey görünmüyor maalesef.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Heyecan başladı. Az önce takımımızı yolcu ettik. Bayağı bekledik. Yarım saatten fazla bekledik. Fakat değdi. Hemen hemen hepsini gördük. Milli takıma sonsuz başarılar. İnanıyoruz. Güveniyoruz çocuklar size. Vurun, kırın, parçalayın. Bu maçı bizim için alın. Türkiye!
1, 2, 3.
Türkiye! Türkiye!
O Türkiye.
Aralarında kaldık. Ne düşünüyorsunuz? Korku var mı?
Yok.
Korkmuyoruz değil mi?
Korkmuyoruz. Yok, korkmuyoruz. Çok sakin insanlar çünkü.
Korkmayız.
En büyük, her yerde en büyük.
Türkiye. Stadyum istasyonuna geldik.
Giriş aynı mıdır bizimle onların?
Hayır, farklıdır. Şimdi yukarı çıkacağız ve stadyuma giriyoruz. Gireceğiz. İşte Puskasarena. Tribündeki yerlerimizi almaya gidiyoruz. Ha bak burada da şey yapmışlar. Onların yazısıyla şeyler var. Török diye, török diye. Bu da güzel olurmuş aslında ama.
Evet, o da güzelmiş gerçekten. Bak ama onlar.
Almak istiyor musun? 10 euro.
Eichmann, how much?
5,000. Ashman.
And euro?
10.
10 euro, okay.
Çok uzun bir dolaşmadan sonra ilk güvenlik yerinden geçtik. Yarım saat kaldı maça, 35 dakika. Şimdi turnikelerden geçeceğiz. Puskás Arena'dayız. Oha, çok güzel stadyummuş.
Aa, bak Göztepe.
Bizimkiler burada demek, yerleşin. Arda takımı buraya getir. Maç öncesi pankart açıyorlar. Güzel bir ortam yaptılar. Tebrik ediyorum. Güzel bir pankart açtılar. Tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz. Maçın başlamasına dakikalar kaldı. Şimdi Elif Hanım, ne yaparız maçta?
3-1. Türkiye'de kazandığımız gibi.
Kim atar sence atan?
Arda atacak bu defa.
Tamam.
Ondan sonra kızlarınki.
Tamam. Birinde biri atar diyor. Şimdi söyleyin sırayla. Sizce maç kaç kaç biter?
Ne dedim ben? 2-0. Ben de 2-1.
2-1. Kim atar golleri?
Arda. Arda.
Kenan atar mı?
Bak.
Şimdi ben söyleyeyim. Biz Berlin'de hazırlık maçına gitmiştik Almanya'yla. Orada Kenan ilk golünü atmıştı. İçime doğdu bugün Kenan. Hem de bakın şu kaleye gol atacak. Tamam mı? Önümüze gelip sevinecek. İnşallah orayı da çekebilirim. Maça başladık. Maça başlar başlamaz bir üçlü yaptık. Maalesef de biraz cılız kalıyoruz. Biz de ilk heyecanla ona katıldık. Başladı. Umarım sonu bizim için çok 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 güzel biter. Takımımıza güveniyoruz. İlk maçı zaten 3-1 almıştık. Alacağız maçı, hepimizde çok büyük bir inanç var. Haydi aslanlarım benim. Yürüyün koçlarım benim. Şu anda <laughs> mükemmel bir şey oluyor. Tahminim saat 6'yı 8-9 falan geçiyor. İftar vakti. Hakem oyunu durdurdu. Helal olsun bizim çocuklara, oruç tutanlar varmış demek, Allah kabul etsin. Kaçırdık ya, kaçırdık. Kaçırdık. Hakem penaltı verdi ama ben söylüyorum VAR'dan dönecek, attı kendini. Şimdi ben gördüğümü söyledim. Hakem VAR'a gitmedi. Hakan topun başında. Hakan geliyor. Hadi koçum aslanım Hakan'ım. Hadi Hakan'ım. Hakan geliyor. Gol! Gol! Arda attı. Aldık deplasmanlarda. Bazen de gönül Koydu manita, uğraştık durduk kaç hafta. Bazen de gönül koydu manita, uğraştık durduk kaç hafta. Hakkını helal etmedi ana, gizlice geldik çok defa. Hakkını helal etmedi ana, gizlice geldik çok defa. Türkiye bizden çok yaşa. Her şeyden önce sevdik biz seni. Türkiye bizden çok yaşa. Türkiye bizden çok yaşa.
İkinci yarıya başladık. İlk yarı her şey istediğimiz gibi. Önümüzde bir 45 dakika kaldı. İnşallah onunla kazası belası bitireceğiz. Ve bir üst gruba çıkmış olacağız. Her şey bizim için şu anda çok güzel gidiyor. Dakika 52 bir korner atışı kazandık. Bu arada köşe atışını atan oyuncumuza bayağı bir şeyler attılar. Arda'dır herhalde o. En son maçta ah gelmedi. Uzaktan şut, kaleci kurtardı. Dakika 75. Hakem penaltı vermişti. Fakat offside yakaladı diyen hakem. VAR'a gittiler. VAR'dan da offside olduğu tespit edildi. Maç böyle devam ediyor. Son 15 dakika. Güzel her şey. Dakika 89 bir korner atışı kullanıyoruz. Elif girdi. Deniz'den gol bekliyorum şimdi. Gol! Aras çekti. Vallahi çektim. Ulan çektim yine çektim. Deniz mi attı acaba bakıyorum. Kim attı? Abdülkerim attı galiba. Çektim mi golü de? 5 5 5 5 5 5 5 5 5 5. Hakem büyük ihtimal topu isteyecek, maçı bitirecek bence. Evet, topu istiyor. Maçı bitirdi. 3-0 kazandık. Helal olsun çocuklar size. İyi ki gelmişiz. Çok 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 güzel oldu her şey.
Türkiye! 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 Türkiye!
Milli takımımız geliyor. Maçtan çıktık. Parlamento binasının tam karşısına geldik. Çünkü bu tarihi yapıları geceleri ışıklandırıyorlarmış ve çok da güzel görünüyor gerçekten. Saat 10'a kadar bu arada bu ışıklandırma varmış. Saat 10'dan sonra ışıklandırmaları kapatıyorlar. Tam mesela şurada arka tarafta şöyle büyütmeye çalışayım ama kalesi var. Orayı da ışıklandırılmış. Ama oraya da karşıya geçmek gerekir görünmesi için. Şunu öneren de vardı bu arada. Şöyle çevireyim hem size bunu göstereyim. Şu tekne turları mı diyelim artık. Bu gerçi bayağı büyükçe bir şey. Tekne turları yapıp şu küçükler gibi bu ışıklandırmayı da gece seyretmenizi tavsiye edenler var. Havaalanındayız. Yaklaşık yarım saat sonra falan uçağımızın kalkması gerekiyor. Bayağı da güzel havaalanıymış. Keyifli 2 gün geçirdik. Artık dönüş zamanı.